Çözemedim. Neden söyleyeyim mi? Çünkü benim İngilizcem kötüydü. İngilizce sınavında çalıştım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eseri durdurabildik. Üçüncüsü nerede kardeş, ben göremiyorum.
3Y.
Bari bilmiyorum, videoda kayıttayız, konuşma oğlum. Buradaki eksi önemli kardeş, yoksa soru seni öper. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eseri durdurabildik. Sorumuz burada ne demiş? Bu noktanın A noktasının apsisi. Apsis neydi lan? Senin Allah cezanı vermesin.
Abi.
Apsis x miydi y miydi?
K. X.
Aç lan bir.
X. Kitap yanımda değil hocam. X.
Dün sana verdiğim ödevi çözdün mü?
Hayır hocam. Çözemedim. Neden söyleyeyim mi? Çünkü benim İngilizcem kötüydü. İngilizce sınavında çalıştım.
Aha kaydediyor değil mi? Annesi izler.
İzler hocam.
Hocam
İlk annene göndereceğim kardeşim. Kaç aldın?
açıklanmadı.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir apsis var. Yani şu ilki x, bu y. Buna virgülden öncekine x deniyor. Apsis. İngilizcesi x'ten aklına gelsin dediydik ya. Ona x deniyor, buna da y. Ordinarius profesörden aklına gelsin. Y. Ordinarius'un y'sinden aklına gelsin.
Tamam.
Tamam mı kardeşim? Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada x'i nedir bunun? Apsisi nedir o zaman? Virgülden önce ne var?
2, 2K x
Helal olsun. Yemin ederim bravo. Bunun ordinatı ne kardeşim? Şu ikinci noktanın B noktası.
K, K artı 8.
Bravo. İyi gelişim kaydettin. Apsis ne dedim? K demiştin en azından. Bir gün çalışmayınca bütün yaptıklarını unuttun. Kardeşim sen çözdün herhalde bunları.
Ha, şu an çözdüm hocam.
2K'dan K çıktı. Eksi 4 de bu tarafa geldi. 12. Beden dersinde voleybol oynayacağım birileri mi var? Ben öyle bir şey duydum da kardeşim. <laughs> Voleybol oynayacakmışsın birileriyle.
Evet hocam.
Kimle?
Boş verin.
İsmi lazım değil mi?
Değil hocam.
Belki dinlerse buradan duyar.
X bir kişi.
Beden dersinde voleybol oynamaya bekliyoruz eserle <laughs> X kişiyi.
<laughs>
Apsisi kardeş, ordinatı değil apsisi bekliyoruz. <laughs> Yani x eksenine göre uzaklığı ile B2,3 noktasının y eksenine olan uzaklığı toplamı nedir? Kardeş uzaklık deyince aklına ne gelecek? Uzaklık. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Bu uzaklık y ekseni, x ekseni. Vallahi söylerim. Bakın x eksenine uzaklık deyince y'yi alacaksın ve uzaklıkta eksi olmaz. Onun için A noktasının, mesela A noktası şurada ya. Şurası A noktası. Çünkü y'si eksi 5'miş. Ama buraya olan uzaklığı deyince biz A noktasının uzaklığını kaç alacağız?
5.
5 birim alacağız. Bu arada şu üstte çizdiğim yanlış. Çünkü y'si eksi 5.
Ama fark etmez, uzaklık her zaman pozitif alınır. X eksenine uzaklık deyince y'yi alacaksın. Yani burada bunun cevabı 5. Y eksenine uzaklık deyince de x'i alacaksın. Kaç? 2. Bu ikisinin toplamı kaç oldu kardeş? 7 birim. Anladın mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar devam edelim. Verilen doğrulardan kaç tanesi orijinden geçer demiş. Şimdi orijinden geçmesi için sabit terimi,
Sabit terimi olmaması gerekiyor.
Kelime olmayacak.
aynen sabit terimi olur ya da eksenlere paralel olursa geç.
3 tane.
Üçüncüsü nerede kardeş? Ben göremiyorum.
3y.
Bari bilmiyorum, videoda kayıttayız, konuşma oğlum.
3y eşittir eksi 7x.
Tamam, bu bir tane. Bu da ikincisi. Üçüncüsünü gösterir misin bize?
Evet.
Orijinden geçen.
Yok, üçüncüsü. Ben eksi 4x olarak okudum.
Ha, anladım, yanlış okudun ya. Eksi 4 x eşittir eksi 4x diye mi okudun? Öyle bir denklem mi var?
Hayır.
Ha. Konuş konuş. Konuş Allah. <laughs> Şimdi biraz sonra y ekseni kaç yazar inşallah.
Hocam söyleyemezsiniz ki.
Annen de dinler de y ekseninden ipucunu.
Annem biliyor ki.
<laughs> Orijinden geçtiğine göre bir şey orijinden geçiyorsa ne özelliği var?
Sabit terim olmaması.
Orijinin. Evet, o birinci özellik. Bir şey daha var. Orijinden geçiyorsa hem x sıfırdır hem de y sıfırdır.
Hem de Y.
Evet, x'e 0 verdik.
Ne kadar?
8 kere 0 0. Y yerine de 0 verdik. Burası da 0. A artı 3 kaldı. O da kaça eşitmiş? 0'a. Attık bu tarafa, A eşittir eksi 3 kardeşim, anladın mı? Helal olsun. Boşuna söylemiyorum. Bu adamda kafa var diye. Boş değil diye. Koordinat düzleminde 3. bölgede ise bak şu 3. bölge, tıkınmayı bırak da dinle oğlum, anlatıyorum la. Tövbe Allah'ım, ağzına dıktın dıktın kameraya görseler var ya. A artı 2. Kaçıncı bölgedeymiş kardeşim? 3. bölgede. 3. bölge neresi Eser? Hangileri eksiydi? Elinle gösterince kimse anlamaz.
<laughs> X eksi Y artı.
1, 3, 2, 4. Demek ki şurası ikisinin de eksi olduğu bölge değil mi?
Pardon. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman 3. bölgede eksi ise A yerine kaç yazarız?
Eksi 3.
Eksi 3. Tamam, güzel.
Hayır yanlış. Eksi 5 yazarız.
O da olur. Eksi 3 niye olmuyor?
Ha olur. Eksi 1.
Buranın da eksi çıkması için B yerine kaç yazarız? Eksi 4. Değer vererek yapıyorsunuz bu soruları. O zaman eksi A ne olur arkadaşlar? B eksi A'ymış.
3 olur.
Artı 3 olur değil mi? 2 tane eksi olduğu için.
Evet.
B yerine de eksi 4 yaz diyor direkt.
Dördüncü bölgede oluyor.
O yüzden de doğru.
X'in artı y'nin eksi olduğu kaçıncı bölge?
Pardon. 4 işte
4.
4.
baba pro ya.
bölge. X eksenini hangi noktada kesecektir?
Harfi.
Sinek kondu soruları. Sineğimiz konuyor bak. Sinek. Nereye konacak sinek kardeşim? X eksenine konacak. X eksenine kondu mu kim 0? Y 0. Bak götür y yerine 0 koy.
Yes.
X ekseninin hangi noktadadır? Kesmektedir. Y yerine 0 yazdım.
X 8.
3x 24, x eşittir 8.
İşte bu kadar kolay kardeşim. Anlamadıysan bir de anlatayım.
Anladım.
Çok güzel, aferin. Evet arkadaşlar, y eksenini hangi noktada keser diye bu sefer x'e 0 veriyoruz ama buradaki eksiye dikkat edin lan. Buradaki eksi önemli kardeş. Yoksa soru seni öper.
12 karşıya geçer. Eksi 12 eksi 3 y eşittir 4.
Ne gerek var eksi 3y'yi karşıya at, artı 3'e geçsin.
Aynen.
Eksiyle uğraşmamak öğrenci için iyidir. Y eşittir 4.
4. Ne kadar?
Cevap 4. Geldik buraya 9 virgül A noktası. Ha işte doğrunun üzerindeyse soruları. Bak bunlardan unutma, birkaç tane soru çözeceğiz. Şimdi x yerine 9 koyacağım. Bakın izleyin. 2y. X yerine 9 koydum. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bu soruda ikisini birden vermiş. Bak nokta doğrunun üzerindeyse şuna dikkat edin. Kör değilsen diye git x yerine 9 koy. Y gördüğün yere de a koy diyor. Bak gidiyorum, y gördüğüm yere a koyuyorum. 2a yaptı. X gördüğüm yere de 9 koyuyorum. 9 kere 3 27 yaptı. O da eşittir eksi 1. Eksi 27'yi sağ tarafa attım. 2 tanesi 28 olan sayının bir tanesi 14'tür.
14.
Cevap 14. Şimdi arkadaşlar bir soru tipi var. Görüyor musunuz? Burada diyor ki karesi diyor koordinat sisteminde verilen biraz önce çözdüğümüz sorunun şekilli hali. Bakın şu C noktasını görüyor musunuz?
Evet.
Eser bu C noktası var ya, bir özelliği var bu C noktasının. Bu C <laughs> noktasının özelliği şu D doğrusunun üzerinde. Doğru mu? Şu doğrunun üzerinde değil mi? Doğru mu? Doğrunun üzerinde mi? Üzerinde. Şimdi bak C noktasının koordinatlarını yazalım. Burası 8, burası da 8. X'i kaç kardeşim? Eksi 8. Y'si kaç? Artı 8. Şimdi bak M'yi soruyor değil mi? X yerine kaç yazacağım? C noktası doğrunun üzerindeyse X'e ve Y'ye verdiğimiz değerler sağlayacak. X yerine eksi 8 yazınca eksi 8M. Y yerine 8 yazınca eşittir eksi 8. Attım eksi 8'i bu tarafa. Eksi 8M sıfırsa rakamını değiştik ya, cevap buna göre 0 çıktı. Olsun. M eşittir 0'mış. Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık.
Biraz şey bir soru oldu ama şimdi bunu çözelim. Gene bunun da rakamlarını değiştik. Şimdi kardeş şu noktayı görüyor musun? Bu noktanın bir özelliğini biliyoruz değil mi kardeşim?
D doğrusunun üstünde.
Şuraya sanırım A demiştik soruda. A'nın değeri kaçtır diye sormuşuz. Bu nokta D doğrusunun üzerinde. D doğrusunun y'sini biliyor musunuz? Y yerine kaç yazacağız?
4.
4 yazarsam burası 12 mi yapar?
12.
Eksi 24 var. Bir de 4x'imiz var değil mi kardeşim? Eşittir 0. Şurayı topladım.
4x'i karşıya atalım.
4x kalsın, eksi 12 oluyor ya burası. Onu karşıya atalım. 12. X eşittir 3. Yani şu noktanın doğrunun üzerinde olduğunu ağzıyla söylemiyor da şekilde gösteriyor. Bakın bu A o zaman bunun x'i 3 ise, şu noktanın x'i 3 ise A değeri 3 olmaz mı şurası?
Evet.
Yani A'yı bulmuş olduk 3. Sol tarafa doğru olsaydı eksi 3 olurdu. Espri yeteneğin bayağı gelişmiş senin ha.
Espri yapmadım ki.
Evet arkadaşlar, sorudayız şimdi. Görüyorsunuz grafiğini soruyor. Bu orijinden geçer mi geçmez mi?
Teşekkürler kardeşim.
Geçmez hocam.
Aferin kral ya. Görüyorsun işte öğrenci. Evet, orijinden geçmiyorsa ne yapıyorduk? X ve Y yerine 0 koyup eksenleri kesiyordu.
Evet.
Orijinden geçse başka, orijinden geçmese başka. Sabit terim varsa geçmiyor. X'in yerine 0 koyuyorum bak.
Yani Bursa gitti.
X'in yerine 0 koyunca eksi y 8 ise artı y de eksi 8 eşit değil mi? Şimdi y'nin yerine bir de 0 koy. Y yerine 0 koyunca 2x eşittir 8 ise x eşittir 4 mü?
Evet.
Demek ki x eksenini 4'te y'yi de 8'de kesecek.
C de var o da.
Ama eksi 8'de keseceği için cevap Ceyhan olmuş oluyor.
Ceyhan.
Evet, bir de orijinden geçmeyen bir doğrunun grafiğini çizelim. Bakalım nasıl olacak. Orijinden geçen. Biraz önce geçmeyendi, şimdi geçen. Şimdi x'e 0 verince y de 0 olduğu için bu cepte 0'a 0 noktasından geçecek. Bu şıkların içinde orijinden geçmeyen var mı?
Yok.
Yok. Hepsi geçiyor maşallah.
Free tavuk.
Şimdi free tavuk yöntemini kullanacağız. Free tavuk yöntemi ne? Kafana göre değer ver.
Herhangi bir sayı.
Mesela x'e 1 versem burada y kaç çıkar?
5.
1'e 5 noktası neresi? Bak burası.
Hı hı.
Yanlış, bu 5'e 1 noktası olmaz.
Bir şey bir noktası.
1'e 5 noktası x'in 1, y'nin 5 olduğu orijin de var.
S.
Aha bu ikisinden geçen doğrunun grafiği bu şıkkı sağlar kardeşim.
Bursa.
Şimdi diyor ki bak A noktasının koordinatları eksi 1'e 2. Eksi 1'e 2 ise bak kardeşim orijini bulmanın kolay yolunu söylüyorum. Eksi 1'in zıt işaretlisi ne?
1.
Teşekkürler kardeşim. Sen, aferin sana kardeşim.
Artı hocam.
Kardeş sen bari artı 2'nin zıt işaretlisini söyle.
Eksi.
Sağ olasın kardeşim sen.
Eksi 2 hocam.
Çok sağ ol kardeşim.
<laughs>
Allah'tan sen varsın. Şimdi bak yani diyor ki artı 1 birim git, bir de eksi 2 birim git, orijini bulursun diyor. Bak artı 1 birim sağa doğru artı 1 birim.
D eksi 2 aşağıya.
Aşağıya doğru da eksi 2 git. 1, 2. Aha burası orijindir. Çiz koordinat düzlemini. Buradan da çiziyorum kardeşim. Çizdim ya koordinat düzlemini. Artık neyi soruyorsa çözebiliriz. Ne diyor kardeşim?
Sağ gözünün koordinatı diyor.
Sağ gözü tam şunun üstünde mi kalıyor? Tam şurada.
Evet. Y'nin
0'a
Tam burada kalıyor değil mi?
üstünde kalıyor.
0'a eksi 4 oluyor hocam Adana.
0'a 1, 2, 3, 4. Biraz yamuk çizdim ya.
Adana oluyor hocam.
0'a y'si de eksi 4. Gidip yanlışlıkla eksi 4'e 0 işaretlemeyiz. Y eşittir bak. Y eşittir 2x'in grafiğini çiz diyor. Çizmemiz lazım. Onun için şöyle bir kırmızı renge geçelim. Biraz da büyütelim. Şimdi burada 1'den 100'e kadar sayılar varmış. Y eşittir 2x'in grafiğini çiz diyor. Sonra D doğrusunun geçtiği karelerin üzerine yazan sayıların toplamı kaçtır diyor. Bak A noktasını başlangıç noktası olarak al diyor. Şöyle aldım. Yani başlangıç noktası ne demek Esu?
1'e 2.
0'a 0 hocam.
Orijin demek. Bravo kardeşim.
Ben ondan bahsetmedim ben.
Başka bir şeyden, biraz önceki mevzudan bahsediyorsun herhalde sen. Hala orada kaldın sen. Y eşittir 2x'in grafiğini çizeceğiz değil mi? Y eşittir 2x orijinden geçiyor. Kesinlikle buradan geçecek. Bir tane de free tavuk takılalım. X'e 1 verince y kaç çıkar? 2 kere 1. Demek ki x'i 1, y'nin 2 olduğu yerden geçecek. Yani hep aynı şekilde gidecek bak. 1'e 2, 1'e 2, 1'e 2, 1'e 2.
1'e 2, 1'e 2, 1'e 2, 1'e 2.
1'e 2 böyle gidecek.
Denizli çıkar.
Şimdi ne diyor kardeşim? Bak bunun geçtiği koordinatların toplamı, yani Y, D doğrusunun geçtiği karelerde yazan sayıların toplamı. 91 var, 81 var, 72 var, değil mi?
Evet.
62 var. Bak hep 1'e 2'lik karelerin hepsini yazacağız. Şurada
53, 43, 34, 24, 15, 5.
53, 43, bir daha söyle 34, 24,
15, 5.
34, 24, 15, 5.
15. Cevap da Denizli.
Sana güveniyorum.
Evet. Güvenin tabii.
Niye? Nereden? Nasıl topladın onları öyle?
Zeka deniyor hocam.
170, 240, 300, 350, 390, 420, 440, 450 küsuratlarla zaten. Evet arkadaşlar, şimdi yeni soru tipimizde gerçekten farklı ve kaliteli bir soru tipi. Hemen hızlı bir şekilde çözelim. Bakın şekilde kareleri arayın. Bir de şuna bakalım. Şu bölüme bakalım. C noktasının koordinatları 3'e 0'mış. Yani burası 3. O zaman A'nın da x'ini bilmiş olur muyuz? A'nın x'i kaç olur arkadaşlar? 3 olur değil mi? Şurası.
Evet.
Burası 3 ise A noktası y eşittir 2x'in üzerinde ya.
2x'e de 3'ü çarparız 6.
X yerine 3 yazarsam 2 kere 3 6. Y eşittir 6. Ne yaptım arkadaşlar? Bu nokta y eşittir 2x'in üzerinde olduğu için x'ini biliyoruz. Götürüp yerine koydum. Y'sini de buldum. A'nın y'si burası değil mi? 6. Kardeşim kare olduğu için burası da 6 değil mi? Bu da kare. Buraları 3 değil mi? Burası 6. Bakın E noktasının koordinatlarını yazıyorum. X'i kaç?
9'a 3.
3. Y'si kaç?
9.
9. Ben bir de nerenin koordinatlarını istemiş? B noktasının koordinatlarını istemiş değil mi? B'ye geldim.
9 6.
X'i kaç? T buraya kadar geliyor.
6. 9.
9.
9 6.
9.
Y'si kaç? 6.
6.
Şimdi 9 artı 6 15. Burası 15'miş.
Hayır, diğer taraf.
3 artı 9 da 12'ymiş. 12'den 15 çıkınca eksi 3. Neyin ayrı oğlum? Söyle. Ha.
Tamam hocam. Aa.
Herhalde aklına y ekseni geldi.